Hatta Londra seyahati sırasında Abdülaziz'in biliyorsunuz Veliaht Murat Efendi heyetteydi ve ikinci Veliaht konumundaki Abdülhamit Efendi de, ikinci Abdülhamit. Veliaht Murat Efendi yakışıklı bir adam, uzun boylu bir adam, çok kültürlü bir çocuk. Yani Fransızca konuşuyor, piyano çalıyor, resim yapıyor, güzel dans ediyor falan filan. Ee, Kraliçe Victoria beğendi onu. Türkiye İmparatorluğu'yla olan yakınlığı da göz önüne alarak İngiltere'nin Orta Doğu'daki konumu falan bir akrabalığı arzu etmiş olmalı ki torunlardan birini önerdi.
Gerçekten.
Evet, bunu tabii bizim Hariciye Nazırımız Keçecizade Fuat Paşa zil takarak gidiyor. Sultan Abdülaziz'in cevabı tüh tüh tüh, tövbe estağfurullah.
Neden ki?
Vallahi nedenine pek kızmıyorum.